Arkadaşlar bugün köyümüzü gezeceğiz. Gezlevi. Mahallede kimler var kimler yok bir bakalım. Hava güneşli ama soğuk olduğu için gördüğünüz gibi gayet kış günü gibi giyiniyoruz yani. Hasan abiyle dolaşıyoruz. Hasan abiyle bugün köye ayırdık günümüzü. Kim nerede ne yapıyor, oturuyorlar mı, sohbet mi ediyorlar diye böyle dolaşıyoruz. Önümüze kim gelirse videoyu almaya karar verdik. Ne yapacaksınız bunları şimdi, satacak mısınız kakı? Eskiden hayvanlara verirdiniz, şimdi değil değil mi?
Şimdi para alacağız hanım para.
He, kaç para ki kilosu acaba?
Naciye diyor satar nasıl?
Kaçtan veriyorsun bunların kaklarını? üç. üç lira kuruyunca, şu şekilde kuruyunca değil mi?
Hı, hı, hı.
Hasan abi e, bunları değerlendirmek için kak yapıyorlarmış. Kilosunu üç liradan satıyorlarmış. Hoşaf olarak aslında e, değerlendirmek lazım değil mi köyde?
Hı. Öyle. Tabii canım.
Tabii.
Elmalar bahara çıkmış ama harika hepsi.
Evet.
Hoşaflık ayrı oluyor hanım bey.
Öyle mi? Bundan olmaz mı?
Hoşaflık kaklarız da kuruturuz ya.
He. Evet.
Bunlar kışın yer evet diye yedik yani.
Şu Arap kızı dedikleri değil mi?
Hı, ondan bildim.
Arap Ferhan'ın onlar hep Ferhat'tan.
He. He.
Arap kızı hep oradan getir.
İyi, kolay gelsin bakalım o zaman size. Biz de şöyle köyü bir dolaşalım dedik.
Ee, öyledim, öyledim, öyledim.
Sizi görünce selam verelim dedik.
İyi olmuş işte. Sağ olun, Allah razı
Sağ olun Allah.
Memnun olduk.
olsun.
Teşekkür ederiz. Hadi.
İyi öğrenin işte.
Haydi.
Allah kolaylık versin.
Kadir'i de yolluyordu, karın öğrenin.
Allah rahmet eylesin.
Vallahi.
Ee, Allah cennette kavuştursun inşallah.
He, o o dedim ben kapılara baka baka gitti baka baka.
Bak kuş sesi çok güzelmiş. Şurayı dinleyelim.
Evet. Ona baştan kara derler.
Yaylaya gitme zamanı öterler değil mi bunlar?
Evet. Yok güzel de fark etmez bunlar için. Ama şimdi bahar geldi, çiftleşme ötüşü.
Şimdi elma aldım az önce. Çocuk denk gelirse vereceğim bakalım. Çocuk kaldıysa mahallede değil mi?
Evet.
Oh ne güzel ötüyor.
Geldi işte köşe
Kolay gelsin.
Çocuklara verin. Bak çalışıyor.
Kim o? Ala mı?
Kim olduğunu bilemedim. Ah. Tam ne?
Kolay gelsin.
Medyatik adam.
Abi buraya herhalde kahvaltı salonu falan mı yapmayı düşünüyorsun?
Yüzme havuzu yapacağız.
Ramazan abiyi bulduk.
Bodrum'dan gelen Halikarnas balıkçısı bu.
Heh. <laughs>
Şimdi Halikarnas arabacısı olur. <laughs>
Aa, orada başka ustalar da varmış Hasan ha.
He.
Ustalar yemeğe gidecek, hazırlandılar. Koymayabilir şekerim.
Niye?
Değil.
Baktın ne olmaz.
Öyle mi diyorsun?
Ben burada şimdi bile buz tutuyor. Temin biz dün Boğaz'da buz vardı ha.
Bu bölgenin bitkisi değil ama bir şekilde buraya gelmiş. Yaz kış yeşil kalabilen ender bitkilerden birisi. Pinar diyoruz biz ama gerçek adını onu bilmiyorum. Taşların arasında büyümüş küçücük bir şeydi önceden. Selamünaleyküm.
Aleykümselam yeğenim.
Dural dayı ne yapan, nasılsın?
Allah'a şükür seni sormalı. Hoş geldin.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Nereye gidersiniz?
Köyü gezmeye ayırdık bugün Hasan abiyle.
İyi, sağ olasınız, sağ olasınız.
Mahallede kim var kim yok kontrol ediyoruz.
Var olun, ömürlü olun.
Sağ olun. Burada yağlama yıkama varmış, haberimiz yok ya.
Vallahi öyle.
Hayırlı işler delikanlı.
Kimse yok.
İyi yapmışsın burayı ya. Yeni görüyorum ben.
Vallahi öyle.
Ne zaman açtın?
Benim dükkan aşağıdaydı işte, demircilikteydi.
Ha.
Oradan burada şimdi işte.
İyi yapmışsın ya. Vallahi güzel olmuş. Bir araba yıkama ne kadar?
Ne var ne yok. elli lira abi.
Tamam.
İç dış elli lira. Ondan sonra lastik var, kaynak var.
Hepsi var.
Hepsi var. Otomatik yağlama var.
Allah Allah.
Kepçe, kamyon,
Çok iyi yapmışsın.
Allah.
tır. Hepsi var abi.
Güzel.
Ve işte bu ufak yaptığımızda sığmıyoruz buraya.
Teb
Büyüteceğiz Allah izin verirse.
İnşallah tebrik ederim.
Şöyle.
İnin suyu azalmış.
Hava ayaz oldu.
Ayaz olduğu için.
Anladım.
Evet.
Para vermiyorum bunlar, tamam mı? Bir de o gün çek. Baharda ne var?
Değil mi?
Yeraltı suyunu besler. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Pat pat mı çalışıyorsun?
Bak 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 değil. Aşı yap.
Ha.
Ne aşılıyorsun abi?
Erik.
Evet, ben ne kadar evi karşıladıysam olmuyor.
Macun olsaydı daha iyi olurdu ama macun olmayınca şimdi toprağla idare edeceğiz.
Bak şey var, fındık var bak.
Zaten başka da aşılamayacağım.
Evet, şu hayvan gübresini oradaki Çin'deki bir aşıcı da yapıyordu. Aralarda bir sürü fındık var. Değil mi? Bunların fındığı oluyor mu abi?
Olur. Olur, çok çok yok olur.
Ama üşümüşler çiçekleri değil mi?
Bunlar geçen seneden kalma çiçek.
Öyle mi?
Bunlar geçen sene.
Ha, daha yeni çıkacak.
Evet.
Gördüğünüz gibi Gezlevi'de fındık yok demeyin arkadaşlar. Ben zaten Çubuk'ta dedemin de vardı. Oradan da biliyordum.
Burada var. Şurada var. Bu da var.
Evet, burada birkaç tane var.
Şu şeyler de var.
Peki size kolay gelsin.
Oldu. Sağ ol.
Eskiden burada böyle şey vardı, gölet vardı. Biz küçükken gelir bura bakardık. Ama şimdi hiçbir şey kalmadı.
Hasan benim suya düştüğüm yer evin öte yanıydı değil mi?
Ee, en olduğu yer falan.
Nasıl, nasıl suya düştüydün? Beraber miydiniz?
Beraberdik, serçavlandık.
Bu da beraber.
E suya düştü sonra.
Buz vardı. Şöyle atlayamadı, çukur varmış, şöyle derinmiş. Bu düştüğü için, atlayamadığı için bunu ben çıkardım.
Yani bir can borçlu sana.
Evet yani kış günüydü böyle.
Öyle biraz domuzun kabarsın.
İsmet'e ne yaptın? Bozdun mu aracı yoksa? Tamir mi edin?
Yağına, yağına bakıyorum abi.
Yağına tuzuna bakmak lazım diyorum.
Tabii bakmadan yürümez bu da.
Tamam. Kolay gelsin.
Sonrasın.
Nereye gidiyorsun? Yaylaya mı gidiyorsun?
Yayla.
Yardım eder derler.
Evet.
Şu direkt köyün manzarasına bakıyorum işte.
Evet.
Dur. Herif de varmış ya.
Nasıl?
Cesaret edelim. Bir herif de koymayı değil ki.
Diyordu.
Tabii. Mesela bu adam açmaz. Bu da
Güzel olacak.
Namaz var.
Benim de var ulan.
Ezan okundu mu ki?
Seninki boştur boş.
Selamünaleyküm. Güneşlenir misiniz? İyi. Sizi kayda aldım bak. Büyüyünce bakarsınız. Berber dayı kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
Bir de buraya kamera uzatayım. Sağ ol dayı, ne yapalım?
Hocam hoş geldin.
Sağ ol Yunus. Spor işleri nasıl gidiyor?
İdare ediyor şu anda hocam.
Ne zaman yarışma?
on beş Mayıs.
İyi, az kalmış.
Konya'da.
Antrenmanlar devam ediyor.
Ufak tefek Ramazan ayında.
İyi, inşallah Yunus'a başarılar dileriz. Olimpiyatlara katılacak değil mi?
Evet.
Adı ne?
Uluslararası yirmi bir kilometre.
İyi, peki. Çok güzel. Bu da benim en sevdiğim dayılarımdan biri.
Tabii.
Bugün teyzemin davetlisiyiz.
Geçen de ne getirdiydin?
Ne hazırlıyorsun teyze?
Anam ne dolaptayım. Getir. Tavuklarımı getirivereceğiz. Ateşin bir şey var.
Teyzem bugün gözleme yapıyor.
Çıkarır.
Ama diyor ki kendin pişireceksin dedi. Beni oturttu buraya ateşin başına. Ben pişiremem dedi. Bir yapacağım, sen de pişireceksin dedi. Bakalım becerebilecek miyim? Ver bana teyze.
Dur.
Yakmayalım sonra.
Yani.
Ben de elimle yapayım o zaman şöyle. Değil mi?
Yok baksana iki tane.
Şu mu?
Evet.
Tamam, bu pişti mi şimdi? Çekeyim mi?
İşte bir gevredirsin.
Tamam.
O kendi tercihin.
Ya pişti mi? Tamam işte.
Evet.
Al.
İki tane sacımız var baksana.
Tamam. Saç üstüne saç.
Yok ya. Hayır olmaz o. Bak.
Arkadaşlar canınız çekmesin ama işte durum bu yani. Anlatmaya gerek yok.
Sen bir. E sen de misafirsin Adırı. Bunu ben de bellerdim öyle değil. Bizim patatesli vallahi duru ide.